Sevgili kardeşlerim, bu kanalı hazırlamak ve insanlara faydalı içerikleri oluşturmak için büyük emek sarf ediyoruz. Siz de bu çalışmalara katkıda bulunabilir, hayra ortak olabilirsiniz. Bir kalbe dokunabilirsek ne mutlu. Abone olup paylaşın ve bir noktada olsa yorum yapın. Allah bu sohbetlerden sizi nasipdar etsin.
Kur'an ile amel etmek. Bu konuşma salı günü öğlende medresede yapıldı. Konuşma tarihi Hicri 11 Zilkade 545, Miladi 1150. Bu sohbette Kur'an ile amel etmek insanı hangi manevi makamlara eriştirir, dullara, yetimlere, fakirlere, yoksullara ve muhtaç durumda olanlara yardım etmenin faziletleri nelerdir? İzzet ve celal sahibi olan Allah'ı zikretmenin faydaları nelerdir? Cehennem ehlinin işlediği ameller nelerdir? Cahille alim arasındaki farklar nelerdir? Konuları işlenmiştir. Hasan Basri, Allah ona rahmet eylesin, şöyle der: Dünyaya ihanet ettiniz. Allah'a yemin olsun, o dünya ihanetten sonra iyi olur. Ey evlat! Kur'an'la amel etmek seni Kur'an'ın bulunduğu makama erdirir. Sünnetle iş yapmaksa Peygamberimizin makamına çıkarır. Ona salat olsun, selam olsun. Peygamberimizin ruhaniyeti, Allah yolcularının kalbi çevresinde durur. Orayı süsleyen o ruhtur. Onların sır alemleri onun ruhuyla parlar. Yakınlık kapısını o ruh açar. Allah yolcularının perişan saçlarını o ruh düzeltir, tarar. Kalp, sır ve yaratan arasında elçiliği o ruh yapar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyetine bir adım yanaşan şükür yolunu tutmalıdır. Yaklaştıkça kulluğu artmalıdır. Bundan ayrı şeylerle ferah bulmak isteyen boş hevese kapılmış olur. Cahil kimse dünyayla ferahyap olur. Bilgi sahibi dünyayla hüzünlü olur. Cahil kişi kaderle niza çıkarır, ona karşı durmak ister. Bilgi sahibi ona uyar ve razı olur. Zavallı, kaderle çekişme, onu kırmaya uğraşma. Azap sana iner. Razı oluncaya kadar başından kalkmaz. Kadere razı olmalısın ve kalbinden halkı bir yana atmalısın. Halkın yaratanına böyle varmalısın. Ona kalbinle varman gerek. Sırrınla ona yol bulmak icap eder.
Hakka uymaya güçlüysen yap. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yoluna koyulmaya niyetliysen durma. Salih kullarına hizmet diliyorsan bekleme. Dünya ve ahirette sana bunlardan daha yararlı şey yoktur. Dünyanın bütün varlığına sahip olsan kalbine bir şey koyma. Diğer dünyalık kişilerin kalbine benzetme. Kendiliğinden bir toza bile sahip olamayacağına inan. Asıl hazine yalnız Hak Teâlâ'nın birlik nurunu kalbe koyabilmektir. Bunu yapabilen her halinde onunla olduğunu bilir. Verici her hükmü onun emriyle verir. Bütün insanlar onun vereceği hükmün önünde eşittir. Yazık sana, haddini bil. O büyük insanlara karşı senin değerin nedir ki? Senin bütün dert ettiğin şey yemek, içmek ve diğer şeyler. Giymek, göze gözükmek, dünyalık toplamak vesaire. Dünya işine çok çalışan, ahiret işine çalışamaz. Semirmek için yorulmaktasın. Ama o topladığın etleri böcekler yiyecek. Yerdeki hayvanlara yem olacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyururlar. Her gün sabah öğlen bir melek bağırır. Ey insanoğulları! Ölmek için doğunuz. Yıkılması için evler yapınız. Düşmanlar için mal toplayınız. İman sahibinin bütün işlerde iyi niyeti vardır. Dünyada dünya için çalışmaz. Dünyada kaldığı süre öbür alem için binalar kurar. Mektepler yapar. İnsanları birbirine bağlayacak, birleştirecek iyi işler görür. Müslüman kardeşlerinin geçit yollarını süsler. Bunlardan başka bir iş yapacak olsa, o da yavruları için, yolda kalmış ve fakirler için olur. Bunları yapmaktan gaye, yerine öbür alemde bunlardan daha iyisini bulacağıdır. Dünyada nefsi, tabii hevası için bir şey yapmaz. Ademoğlu doğru olsa, hak onunla olur. Bütün işlerinde Allah ona yardımcı olur. Bir şey kaydetse Allah için olur. Bulduğu yine onun için olur. Kalbi peygamberle birleşir. Peygamberler ne getirmişlerse onu kabul eder. Söze, işe ve imana dayanan her ne gelmişse kabul eder. Bu halin yararı hem dünyada hem de öbür alemde olur. Allah'ı anan daima diridir, ölmez. Bir hayattan öbür aleme geçer. Bir andan fazla ölüm acı ona gelmez. Allah'ı anmak kalbe yerleşince, kul daima Allah'ı anar. Dilinden bir şey demese bile o Allah'ı anmış olur.
Kul Allah'ı andıkça Hakk'a uyar ve onun işlerine muvafakat eder. Onun yaptığı işlere ses çıkarmaz. Hakk'a uymamız ve onun emirlerine boyun eğmemiz gerekir. Biz yazın geldiğine hakikaten inanmayacak olursak, ensemiz yandığı zaman inanırız. Kışa yaza inanmak, onları olduğu gibi kabul etmek, onların eziyetini hafifletir. Onlara inanmış olan gereğini yapar, kurtulur. Yazın serinlik bulur, kışın sıcak edecek şeyleri hazırlar. İşte belalara da inanmak bunun gibi bir şeydir. Sıkıntı ve darlığı giderir. Bela ve afetlerin gelişine inanan, onların gelişine hazırlık yapar. Yapınca cümle sıkıntıdan emin olur. Bela ve afet için asıl hazırlık, onların Hak tarafından gönderilmiş olduğuna inanmaktır. Sabırlı olmaktır. Allah yolcularının hali ne kadar hoştur. Onların hali ne kadar iyidir. Hak katından onlara ne gelse hoşluk olur. Onlar marifet şarabını içmişlerdir. Hakk'ın lütf kucağında yatarlar. Onun ünsiyetiyle ülfet ederler. Şüphesiz bu halleri için onlara güzel bir makam verilmiştir. Hak Teâlâ'dan başkasını görmemek zevkini tatmışlardır. Onlar Mevla'nın eli altında birer ölüdür. Heybet nuru onlara bu hale getirmiştir. Allah dilerse onları diriltir. Hak önünde onlar ashab-ı kehf'tir. Allahu Teala ashab-ı kehf hakkında şöyle buyurur. Onları bir sağa, bir de sola çeviririz. O büyükler insanların en akıllısıydı. Bütün halde yaratıcılarından marifet ve kurtuluş dilediler. Bütün gayeleri buydu. Yazık sana, cehennemlik işler yaparken cenneti umuyorsun. Bir şey beklenmemesi gereken yerde çok şeyleri umuyorsun. Geçici şeylere kanma. Onu senin sanıyorsun ama yakında elinden alacaklar. Aziz ve celal olan Hak, hayatı sana emanet verdi. Bu hayat sana ibadet için verildi. Onu senin sandın, istediğini yapmaya kalktın. Zenginlik bir emanettir. Emniyet, şöhret, mansıp birer emanettir. Yanında ne kadar iyilik varsa hepsi bir emanettir. Onları yerinde kullan. Onları kullanışında ifrahta varma. Tefrit de etme. Ne ileri git, ne geri kal. Sana verilen her şeyden sorumlusun ve hepsi geri istenecek. Ellerinizde bulunan bütün nimetlerle Allah'a kulluk yapmaya bakınız. Her sevdiğinizi hak yolunda harcayınız. Allah dostları katında siz bir didinme hevesindesiniz. Siz de onlar gibi olunuz. Onlar selamet istiyorlar. Bu selamet dünyada ve ahirette hakla olmaktır.
Ey Rabbimiz! Bize bu dünyada da iyilik ver, öteki dünyada da iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.